Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün aile içi ilişkilerde ve ev hayatıyla ilgili diğer konularda belirgin bir rahatlama döneminin başlangıcı olabilir. Çatışmaların ve endişe verici şartların ortadan kalkması kendinizi çok daha ferah hissetmenizi sağlayabilir. Bugün yirmi üç Mart iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay, güne güvenli ve huzurlu enerjiler veriyor. Sakin ve kararlı bir şekilde günlük işlerimizle ilgilenebiliriz. Maddi manevi güvenliğimiz, yakınlarımız, sevdiklerimiz, sahip olduğumuz değerler önceliğimiz olabilir. Maddi konularla ilgilenmek ve girişimde bulunmak için günü değerlendirebiliriz. Bugün iştahımız çok artabilir ve yeme içme konularında aşırıya kaçabiliriz. Lüks ve pahalı ortamlarda fazla para harcamamız da mümkün. Öğleden sonra on altı yirmi beşte Ay, Balık burcundaki Merkür'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Önemli işlerimizi sabah ve öğle saatlerinde bitirmek, akşam saatlerini keyif aldığımız konulara ayırmak daha verimli olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz